Nusaybinli Ziya ve Salih Akyüz'ün ilk çocuğu olan Ali Akyüz doğuştan S M A tip bir hastası. Teşhisten sonra dokuz ay Adana'da yoğun bakımda kalan Ali'nin üç defa kalbi durdu. Şu an yirmi aylık ve dokuz kilo olan Ali bebeğin tedavi olabilmesi için on üç kiloya ulaşmaması gerekiyor. Dubai'deki bir hastanede tedavi olması gereken Ali bebeğin tedavisi için gereken ücret ise bir milyon sekiz yüz yetmiş yedi bin altı yüz dolar. Ailesi evlatlarının bir an önce tedaviye ulaşmasını ve iyileşmesini istiyor. Bunun için de hayırseverlerden destek bekliyorlar.
Merhaba, ben Ziya Akyüz, Ali Akyüz'ün babasıyım. Bizim çocuğumuz S M A tip bir ölümcül kas hastasıdır. Çocuğumuzun e, tedavisi çok yüksek olduğu için devletimiz karşılamıyor. Devletimiz karşılamadığı için biz de kampanyaya başvurduk. Kampanyamız iki buçuk milyon dolar civarıdır. Maddi gücümüz yetmediği için sizi de yanımızda bekliyoruz. Desteklerimizi, sesimizi duyurmanızı istiyoruz. Bize yardım etmenizi, bizimle birlikte bu yolda yürümenizi istiyoruz.